Ya amına koyayım. Video kendi kendine durdu. Video kendi kendine durdu. Video neden kendi kendine duruyor? Neden, neden? Neden? Neden, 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 neden? Diğerini çeke 9 20 ya. Of, iki tane koyacağım. Oğlum dengele. Oğlum aşırı yağmur yağıyor ki. Ya bu biz miyiz oğlum? Bu biz miyiz? Bizim gözlerimiz nerede? Tamam, biz olduğumuzu kanıtladınız. Biz niye sarıyız? Anlamadım. Ananı, burada Huggy Wuggy geliyor. Demeyin çünkü Kissy Missy. Ah be Kissy Missy. Kissy Missy Poppy Playtime. Evet, aç o dalgayı. Aç o dalgayı. Ha işte. Oğlum telefona baktığımda çok kötü gözüküyor. Dayı gel buraya. Bu arada ışınlandığını göreceksiniz burada. Nasıl ışınlandı gördünüz mü bacağında? Oh! Ve kendi kendine şey durup duruyor. Of, biraz burası zordu. Zor değil de benim için kolay. Bunu buradan alıp buradan koyup bunu buradan alıyorum, alıyorum, alıyorum. Oraya koy. Oraya koyuyorum. Sonra buradan alıyorum. Sonra şuraya koyuyorum. Kaldım. Evet, gördüğünüz üzere kaldım. Kaldım, kaldım. Ona ne? Enerji nereden alacağız? En arkadan mı? Oo. Ha, uzaktaymış. Uzak sanırım. Buradan enerjimizi buradan da alıyoruz. Sonra gelip buradan alıp bunu buraya koyup sonra ananı avradım. Birader neden bu kadar ses var ya? İndirdim bunu da. Ana oradaki şey de mi gitti?
Bu arada kapanmayacak o. Elektriği bitse de kapanmaması lazım. Oo, sen niye bu kadar yavaşsın? Demir gibi kolumuz var gene şey oluyor. Oğlum çok karanlık oldu. Işığı açacağım, bekleyin. Çok karanlık oldu. Kamerada nasıl gözüküyor? Aynen. Biraz ışıklanmış. Biraz yani. Oğlum beni nasıl görüyorsunuz? He, buradayım. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Evet. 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 Oğlum benim yeşil kol. Happy birthday to you. Kolumu artık böyle göreceksiniz. İnşallah televizyon sesi geliyordur. PlayStation Portal. Tamam, Allah bilir şimdi nereye gitti. Bu arada part 2'sini de yapamayacağım. Çünkü yarın siz okulda mısınız? Hı? Yorumlara yazın, artık yorumlarım açıldı. Ama böyle deyince... Ananı! Lan nasıl oldu? Pretty House. Abi. Oyun bug'a girdi. Aman iyiyim. Abi ne olursa bir şey olmasın ya. Ne olur bir şey olmasın. Para verdim o kadar. Abi niye böyle hata verdi? Oyun bug'a gir. Abi oyun bug'a nasıl giriyor? Var ya beni görüyorsunuz ha. Koltukta oturuyor. Abi nasıl oldu bu? Oyun hatada. Abi oyun hatası vallahi billahi çok saçma ya.
Abi niye, ne oldu? Abi ne olur bir şey olmasın. Abi gene mi? Yok, değil. Abi geldim buraya, tamam mı? Burada pat diye bir düştü. Hatta abi ne oluyor ya? Oyun hatası olmasın. Hatta bak ben buradaydım. Lan ne diyorum ben? İnşallah bir şey olmaz gene. Para verdim o kadar. Dalgayı indirdik. Çikolata yer misiniz arkadaşlar?
You played these before? You're so good.
Durun vereyim.
Looks like you're ready for the final game, Statues.
İstiyor musunuz? Herkes mi?
Follow mommy down the stairs one last time.
O zaman yerim hadi. Hadi am yam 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 yam.
Hope you had a fun day at the game station.
Afiyet olsun.
See you next time.
Afiyet olsun herkese. Abi durun 2 dakika. Hı. Oh, yuttum. Ha. Bir elimle çekemiyordum. Yardım et mavi el. Yani eğer boşuna oynadıysam yani. I own the funny man. No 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 lo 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 parolo palolo palolo kapati tu ta bari tu ta ru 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 ru.